E, sonrasında e, Cork diye bir şehir olduğunu öğrendim. <laughs>
Ben karıştırdım. Ben Buse. Ee, yok konuşamıyorum. <laughs>
Neden Yonca? Ben olsam kesin Yonca ile gelirdim. Niye?
Bir saniye kal geldi. <clears throat>
E, Yonca'yı kurduk arkadaşlar. Yonca da ne demek? Yonca aslında bir danışmanlık şirketi. <laughs> Sene iki bin on dokuz.
Cork'ta, Alicanların Dublin'de, bizim de Dublin'de var ama Alicanların daha fazla. Bunu neden söyledim bilmiyorum.
Sor, ama zor bir soru olmasın hocam. <laughs>
Hoşça kalın, Yonca'yla kalın.
Hoşça kalın, Yonca'yla kalın.
Yonca ile kalın, sağlıcakla kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yonca ile kalın. Selam arkadaşlar. Yonca Consultancy kanalına hoş geldiniz. Kanalın ilk videosunu çekiyoruz. Yonca <laughs> alkış. Bugün sizlere, daha doğrusu e, sizlerle birlikte Yonca'yı nasıl kurduğumuzu, Yonca'ya ne süreçlerden gelip Yonca'ya ulaştığımızı falan anlatacağız. E, sadece ben tek değilim burada. Yonca'nın diğer kurucu üyeleri karşımda.
Herkes var burada.
Karşımda onlar da kendileri de konuşacak. Ben ilk olarak başlamadan biraz kendi hayatımdan bahsedeceğim. Türkiye'de neler yaptım, nasıl İrlanda'ya geldim, neden İrlanda'yı seçtim. Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında Yonca'ya geleceğiz. Yonca ile alakalı planlarımızı, ileriki vakitlerde neler yapacağımızı ve aslında temel olarak Yonca'yı nasıl kurduğumuzdan bahsedeceğiz. İsmim Alican, biliyorsunuz kendi YouTube kanalım var. Ee, Halit salladı biraz. <laughs> Kamerayı salladı.
Olur öyle şeyler.
<laughs> Tüm motivasyonumu bozdu. Belki biliyorsunuzdur, kendi YouTube kanalım var. Yaklaşık iki senedir falan videolar çekiyorum. Son zamanlarda çok fazla video atamadım ama olsun. Burayı keseriz. Ee... <laughs> Ben İstanbul'da doğdum arkadaşlar. Aslen Elazığ, Tunceli karışımı. Doğuluyuz yani. Anadolu'luyuz. Ama İstanbul'da doğdum. İstanbul'da büyüdüm. Daha sonrasında işte lise hayatı falan filan bunlar İstanbul'da geçti. İstanbul'dan sonra işte üniversiteyi Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde İngilizce olarak iktisat bölümünde tamamladım. İşte son sene tekrardan bir Farabi yapma durumumuz vardı. İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptık Pamukkale'den sonra. Son sene İstanbul Üniversitesi'nde bir sene eğitim aldık. Tabii bu zamanlarda benim hep aklımda işte İrlanda'ya gitmek falan vardı. Çünkü daha çok İngilizce konuşulan bir ülke arıyordum ve çok uzak olmaması benim için önemliydi. Neden? Uzak olduğunda hem ani bir şey olduğunda Türkiye'ye gelip gitmeniz zor oluyor. Hem e, uçak bileti fiyatları fazla oluyor, masraflı oluyor. Bir de saat farkı, zaman farkından dolayı ailenizle, sevdiklerinizle konuştuğunuz zaman sıkıntılar olabiliyor. Yani bunlar benim değil de arkadaşlarımın tecrübeleri, o yüzden ben de bunlar doğrultusunda karar almaya çalıştım. İlk yurt dışı deneyimim İrlanda ile oldu. Bu ne zaman oldu? İlk işte Denizli'de üniversitede okurken e, yurt dışına çıkmayı planlıyordum. Neden? Çünkü hazırlık sınıfındaydım ve İngilizcem gerçekten çok kötü <laughs> seviyelerdeydi.
Yani how are you falan e, bu seviyelerdeydi yani.
Ne kadar kötüydü.
How are you diyorsun, o kadar. Başka bir şey çıkmıyor. E, bu seviyelerdeydi ve hazırlıktan aslında ben kaldım gibi bir şey diyebilirim size. Muafiyet sınavı vardı. Onu geçebilirsem bölüme geçecektim. Geçemezsem bir sene daha zorunlu olduğu için bölüm hazırlık okuyacaktım. Ben de ne yapayım dedim, İngilizcemi geliştireyim. E, Türkiye'de İngilizce geliştirmek çok zor olduğu için e, yurt dışına çıkayım. Hem de benim için değişiklik, değişiklik olmuş olur gibisinden düşünerek ülkeleri araştırmaya başladım. Size bahsettiğim gibi İngilizce konuşan bir ülke ve Avrupa'da olan bir ülke ve fiyat olarak da baktığımız zaman e, tabii ki de Avrupa'da mesela İngiltere'de falan gidebilirsiniz ama fiyat olarak baktığımızda İngiltere'ye göre çok daha uygun olduğundan dolayı İrlanda'da karar kıldım. E, daha sonrasında yaz ayında iki aylığına İrlanda'ya geldim. Dublin biliyorsunuz İrlanda'nın en büyük şehri ve başkenti. Dublin'de bir dil okulunda iki aylık dil eğitimi aldım. Bu dil eğitimi gerçekten bana çok büyük katkılar sağladı. Şöyle söyleyebilirim size. Türkiye'de bir senede aldığım eğitim aslında iki ayda aldığım eğitimden, İrlanda'da iki ayda aldığım eğitimden çok daha az seviyelerde bana katkı sağlamıştı. İrlanda'daki eğitimden sonra İngilizcem büyük ölçüde gelişti. Çünkü sürekli insanlarla İngilizce konuşmaya başlıyorsunuz. Ve benim daha önce zaten bir yurt dışı deneyimim yok. Örnek veriyorum. Markete gittiğinizde İngilizce konuşuyorsunuz. Arkadaşlarınızla dil okulunda İngilizce konuşuyorsunuz. Bunlar sizi aslında İngilizce konuşmaya iten şeyler. Böyle olduktan sonra benim İngilizcem zaten basic seviyede olduğum için çok hızlı bir şekilde gelişti. A bir A iki seviyelerdeydim. B ikiye kadar yükselmiştim iki aylık eğitimle. Döndükten sonra Türkiye'ye muafiyet sınavına girdim. Muafiyet sınavından da yeterli puanı aldıktan sonra bölüme geçmeyi başardım.
Tebrik ederiz.
Evet.
Tebrik ederiz.
Burada
Tebrik ederiz. Bravo.
Sonunda geçtim.
Bravo.
<laughs>
Evet.
Ver verdin, oraya gel.
İrlanda'ya geldin. Türkiye'ye döndün. Daha sonrasında muafiyet sınavını
Bu
Mezun oldum.
geçtin.
bahsettiğim İrlanda deneyimim iki bin on dört iki bin on beş senelerinde oldu. Küçük bir deneyimdi. Burada İrlanda'yı tanımış oldum ben. Sonrasında Türkiye'ye dönüp lisansımı tamamladıktan sonra bir Erasmus deneyimim oldu İspanya'da. Erasmus deneyimini tamamladıktan sonra zaten Erasmus yaparken de ben aslında bir nevi farklı ülkelerde işte yüksek lisans programları falan kovalıyordum. Daha öncesinde İrlanda'ya gittiğim için İrlanda üzerinden devam etmek istedim ve zaten çok sevdiğim ve memnun kaldığım bir ülkeydi. İrlanda'da işte yüksek lisans araştırmaları falan yaptım. Dil okulu araştırmaları yaptım. Aslında birçoğunuzun da araştırdığı şekilde, yani Work and Study programıyla İrlanda'ya gelmiş bulundum.
Sene kaç?
Sene iki bin on dokuz.
Evet.
iki bin on dokuzda tekrardan İrlanda'ya geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk aşkına, Dublin'e.
iki bin on dokuzun önemi şöyle büyük. Yani benim için çok büyük bir şans. iki bin on dokuzdan sonra biliyorsunuz Ocak ayında falan, Ocak Şubat gibi mi? Aynen Ocak Şubat gibi pandemi patladı. Pandemiyle birlikte tüm İşte uçuşlar falan kapandı. Bayağı bir olaylar oldu. Hatta vizeler de e, askıya alınmıştı. O sebepten dolayı iki bin on dokuz çok önemli. Eğer böyle birkaç ay daha geç kalmış olsaydım belki pandemiden dolayı şu an Türkiye'de artık e, ne yapıyor olurduk <laughs> bilmiyorum ama Türkiye'de kalmış olabilirdim. Çok mantıklı bir karar, çok iyi bir zamanlama ve şu anda İrlanda'dayım. İrlanda'ya geldikten sonra dil okulu, ardından tabii ki de yüksek lisans araştırmaları yaptım. Yine İrlanda'da bulunan, e, Dublin'de bulunan e, Trinity College'da yüksek lisansımı tamamladım. Bu süre zarfında da YouTube'a biliyorsunuz kendi kanalımdan videolar çekiyordum. Zaman buldukça tabii ki.
Trinity College derken ama o gülümseyi göremedim kanka.
Hayır. İrlanda'nın en iyi üniversitesi demedin mi?
Normalde
Söylüyorum, İrlanda'nın en iyi üniversitesinde master yaptım arkadaşlar.
o gülümsemeyi var şimdi gördüm aynen.
<laughs>
<laughs> Trinity derken gülüyor, gülüyor Trinity derken.
Evet, Trinity College, the best university in Ireland. Evet.
<laughs>
Evet, orada master'ımızı tamamladıktan sonra işte iş hayatına atıldık. Şu anda zaten profesyonel olarak çalışıyoruz. Ama ben bu süre zarfında arkadaşlar hepinizin bildiği gibi videolar çekiyordum. İrlanda'ya nasıl gelinir, İrlanda dil eğitiminde neler yapılır, dil eğitimi için nasıl gelinmeli, bu tarzda e, sorularınızı cevaplıyordum ben zaten. Yüzlerce öğrenciye yardımcı olmaya çalıştım. Birçok öğrenci benim aracılığımla İrlanda'ya gel- geldi. Hala da gel <laughs> gelmekte yani. Devam ediyoruz. E, sonrasında e, Cork diye bir şehir olduğunu öğrendim. <laughs> Sonra bana şey dediler. Orada bir köy var uzakta. <laughs> O köyde Halit diye bir e, YouTuber varmış dediler falan böyle. E, şaka bir yana ben Cork'a zaten arkadaşlar iki bin on dört iki bin on beş senesinde ilk İrlanda'ya geldiğimde Cork'a e, gitmiştim. Orada mesela U C C'de falan dolaşmıştım. Cork'u daha öncesinde ziyaret etmiştim. E, yeni geldiğimde ise arkadaşlar yine Cork ile ilgili araştırmalar da yapıyordum. Çünkü birçok öğrenci de Cork'a gidiyordu. E, Halit'le tanıştım. Halit kendisi Cork'ta uzun senedir yaşıyordu. Benden herhalde bir sene falan öncesinde geldi. <laughs> Halit.
iki bin on sekizde geldi.
Yani bir sene falan olmuş olabilir.
Abisi.
Daha sonra kendisiyle tanıştık. E, güzel oldu, güzel gitti. O da kendisi zaten YouTube üzerinde videolar çekiyordu. Ve birlikte bir araya gelerek aslında Yonca'yı kurduk arkadaşlar. Yonca da ne demek? Yonca aslında bir danışmanlık şirketi. <laughs>
Yonca ne demek?
Pardon. Pardon. Birlikte bir araya gelerek Yonca'yı kurduk arkadaşlar. Yonca danışmanlık ile İrlanda'da dil eğitimi, yüksek lisans, lisans fark etmiyor. Herhangi bir eğitim almak isteyen öğrencilere yardımcı oluyoruz. Bu konuda profesyonel danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Çalışma izinleriyle de yine aynı şekilde.
Tabii çalışma izni olarak İrlanda'ya gelmeyi düşünenler, hatta buraya geldikten sonraki süreçlerde bile ayrıca danışmanlık veriyoruz. Yonca'nın aslında en önemli noktası ise ya Yonca'nın kurucuları, yani biz bu e, sürecin içerisinden geliyoruz. Yani direkt olarak İrlanda'ya dil eğitimi alarak gelip sonrasında yüksek lisansımızı yapıp ve sonrasında profesyonel bir iş ile İrlanda'da yaşamaya devam ediyoruz. Aslında biz bu süreçlerin hepsine hakimiz ve yüzlerce öğrenciye danışmanlık verdiğimiz için, bu süreçleri bildiğimiz için Yonca'yı kurduk ve Yonca olarak da tabii ki de en iyi şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz ve çok daha iyi projelerimiz de var. Yavaş yavaş bunları da sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yonca ile kalın.
Evet, herkese merhaba. Yonca kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle ilk videomuzu paylaşacağız. Değil mi ilk videomuz? <laughs>
Evet.
Evet.
Ama öğretmenim o beni güldürüyor.
Bravo, bravo.
Motivasyon alkışı.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yonca kanalımızda ilk videomuzu paylaşacağız. Ee, biraz ekip olarak kendimizden bahsedeceğiz ve genel olarak nasıl bir süreçten geçtik, şu an neler yapıyoruz. Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Ben Aynur, iki bin on dokuz yılında İrlanda'ya geldim. Ee, Pamukkale Üniversitesi İktisat mezunuyum. Yaklaşık üç buçuk dört yıla doğrudur yani burada yaşıyorum. Dil okuluyla geldim. Yani birçoğunuzun gelmek istediği gibi geldim aslında. Ve çok zorlu süreçlerden geçtim. İşte iş bulmadır, burada hayata tutunmadır, para kazanma vesaire vesaire, okul parası biriktirme, bir sürü zorlu şeyden geçtim ve hayata tutundum. <laughs> Hala yaşıyorum. Ee, onun dışında dil okulu sürecimiz bittikten sonra master'a başladık. Data Science alanında master bölümümü tamamladım. Daha doğrusu hala tamamlayamadım. Tezimi yazıyorum şu anda. İnşallah ocağa doğru bitmiş olacak.
İnşallah.
Ee, onun dışında işte profesyonel olarak çalışıyoruz hepimiz. Ee, böyle.
Peki neden İrlanda? Ondan da biraz bahsedebilir misin? Yani kim seni İrlanda'ya teşvik etti?
Neden İrlanda? Yani kimse beni teşvik etmedi. <laughs> Şöyle, zaten sürekli olarak hani bir okul bitsin de yurt dışına çıkalım, neler yapabiliriz gibi bir araştırma sürecindeydim. Daha çok Kanada, işte Avustralya buralara bakıyordum ama çok uzak yerler. Yani ha deyince hemen Türkiye'ye dönemiyorsunuz. Böyle bir dezavantajı var. Ve işte Avrupa'da bir yer olsun, İngilizce konuşulan bir yer olsun derken eleye eleye en son elimizde İrlanda kaldı. <laughs> Yok, şaka bir yana, daha önce Can buraya gelmişti ve burayı tecrübe etmişti. Buradan çok memnun kalmıştı. O yüzden de burayı seçtik. E, bu şekilde oldu.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Her şeyden çok memnunum. Hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Yani ilk geldiğimizde tabii ki de çok zor şeyler yaşadık. Tabii ki de hiçbir şey kolay olmadı. Yani bunun kolay, kolay olacağını söyleyemem kimse için. Ama e, adapte olduktan sonra ve bir şeyler yoluna girdikten sonra yani her şeyin devamı geliyor. Şu anda da her şey çok yolunda. Ve e, daha sonrasında biz yani öğrencilerle çalışıyorduk. Can ön planda, ben arka planda çalışıyordum ama e, Halit ve Buse ile tanıştık ve onlar da bizim gibi, yani birbirimize çok benziyoruz. Çok iyi anlaştık bu konuda ve hemen işte neler yapabiliriz derken Yonca'yı kurduk. Ve şu anda da yine öğrencilerle çalışmaya devam ediyoruz sizlerle.
Peki İrlanda'ya neden öğrenciler gelmeli ya da neden İrlanda'yı seçmeli? Var mı böyle söyleyebileceğim bir şey?
Neden gelmeli? İşte Türkiye'de kalmasınlar. <laughs> Tabii ki orada yaşayanların ve orada kalmak isteyenlerin kararına da saygı duyuyorum ama hani gelecek için bir şeyleri daha kolay elde edebilmek için, daha doğrusu bir geleceğinizin olmasını istiyorsanız eğer, şu an bu Türkiye şartlarında çok da mümkün değil baktığımızda ve bu yüzden yani hem İngilizcenizi geliştirebilirsiniz hem de burada birçok I T şirketi var ve bunlarda çalışma imkanı bulabilirsiniz. E, genel olarak bu şekildeydi. Zaten bol bol yine videolarda bir araya geleceğiz ve sizinle buluşacağız. Şimdilik bu kadar da hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, Yonca ile kalın.
Selam. <laughs> Ben yine klasik girişimi. Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Beni de Halit'in videolarından tanıyorsunuzdur. Ben videolara bayağı dahil oluyorum bu sıralar. Yok, konuşamıyorum. <laughs>
Ne oldu?
Çıkmıyor değil mi hiç şeyde?
Bravo.
Ne oldu?
Motivasyona alkışı.
Evet, motivasyon alkışı.
Bravo.
Bir alkış.
Tamam. Baştan mı alayım?
Evet, başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Buse, Buse Aker. <laughs> Yeni soyadımla konuşuyorum. Ee, şöyle, beni Halit'in videolarından tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Tanımıyorsanız da... E...
O sizin ayıbınız. <laughs>
Ay,
Tanımıyorsunuz da.
hepinizi bir kez giriyorum.
Ayıp ettin.
Olmuyorsa da ben bu videoda yokum.
Bir saniye.
Varsın varsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Ee, beni tahmin ediyorum ki Halit'in videolarından tanıyorsunuzdur. iki bin on sekiz yılında İrlanda'ya geldim. Daha öncesinde ne yapıyordum? Üniversite okudum Doğuş Üniversitesi'nde. Doğma büyüme İstanbulluyum aslında. Üniversite hayatımı da İstanbul'da geçirdim. Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şunu da belirtmem gerekiyor ki bölüm birinciliğiyle mezun oldum.
Bravo bravo.
<laughs> Bunu söylemesem olmazdı.
Ortalaman kaçtı?
Ortalamam üç seksen üçtü. dört üzerinden.
Bölüm birincisi ama konuşma yaptırtmadılar sana.
Evet, o yüzden söylüyorum.
Buradan, buradan hemen bir duyuruda bulunalım istiyorsanız.
Aslında Ramazan'a denk geldiği için normalde bölüm birincileri konuşma yapıyordu. Ben yapamamıştım. Çok ukde kaldı. O yüzden her yerde bölüm birincisi olduğumu <laughs> bir şey arasın diye söylüyorum.
Şu an yapabilirsin kanka konuşma.
Daha sonrasında hemen üniversiteden mezun olduktan sonra İrlanda'ya geldik. Haziran ayında mezun oldum. iki bin on sekiz Eylül ayında, Eylül ayında ise İstanbul'a geldim. <laughs> İrlanda'ya geldim. Aslında üniversitenin son yılındayken ne yapsak, nereye gitsek diye araştırmalara başlamıştık Halit'le birlikte. Aklımızda birden çok ülke vardı. Kanada vardı, Amerika vardı, daha bir sürü ülke vardı ama neden İrlanda derseniz aslında bizi en çok cezbeden yönü yirmi saat çalışma izninin olmasıydı yasal olarak. Diğer ülkelerde bu yoktu ve hani bizim maddi olarak da çalışmadan burada yaşayabilecek bir gücümüz olmadığı için çalışma izni bizi İrlanda'yı tercih etmemizi sağlamıştı. Ve tabii ki Alican ve Berçin'in de söylediği gibi Türkiye'ye yakınlığı da çok önemliydi. Her neyse, araştırmalar doğrultusunda İrlanda'ya karar verdikten sonra hangi şehir olması yönünde biraz araştırmalar yapmaya başladık. Ve orada da ne bizi cezbetti <laughs> derseniz Halit'in bulduğu en ucuz okul Cork'taydı. Tamamen sırf en ucuz okul burada diye geldik.
Hiçbir bilgi yoktu.
Hiçbir YouTube'da bilgi yoktu, hiçbir şey yoktu. Nereye geldiğimizi dahi bilmiyorduk. Hatta o sıra konuştuğumuz danışmanlık firmaları Cork'ta İrlanda dilini konuşturduklarını, İngilizce bilmediklerini söylemişlerdi bize. Biz de her ne olursa olsun yine de burayı tercih ettik ve çok mutluyum. İlk zamanlar tabii ki de zordu. Hepimiz Evet, bu e, İngilizcem bayağı kötüydü.
İngilizcen nasıldı geldiğin zaman ilk?
<laughs> Yani ben e, how are you dediklerinde I am good diyordum ki hani sen demiyordum ki bir şey söylerler konu açılır diye.
Sıfırdım. Neredeyse.
Bu şekilde bir İngilizceyle geldim. İlk iki üç ay ben çalışmak yerine İngilizcemi geliştirmeyi tercih ettim ve daha sonrasından çalışma hayatına başladım. Kendi işimi yapamıyordum, mühendistim ama normal basic işlerde çalışmaya başladım. O sırada hem İngilizcemi geliştiriyordum hem de para kazanıyordum ve yüksek lisans için para biriktiriyordum. Bu süreç benim için e, bir iki yıl sürdü. iki yıl boyunca ben dil okulunda eğitim aldım. Çünkü Halit de o birinci yıldan sonra dil okulundan yüksek lisansa geçtiği için ikimiz de aynı anda yüksek lisansa geçemezdik. Onun İngilizcesi de daha iyiydi. Ona öncelik verdik. İlk önce onun parasını biriktirdik. İlk önce o başladı. Ardından e, o başladıktan sonra benim için para biriktirmeye başladık ve ben son iki yıl sonra tam dil okulu bittikten sonra yüksek lisansa başladım. Eylül okulunda dil, dil okulum bitti tam iki yılım ve yüksek lisansa başladım. Ben data science üzerine yüksek lisans yaptım.
Ekmeğimi yedin ama baya.
Nasıl yani?
Ben senden önce <laughs> ben senden önce okuduğum için
<laughs> Aynen, Halit de aynı <laughs> aynı bölümde okuduğu için tecrübesi vardı. Çünkü data science alanında çok bir tecrübem yoktu. Tecrübesiz olarak başladım bölüme. Yüksek lisans olduğu için de biraz zordu. Evet, İrlanda'da yüksek lisans yapmak zordu. İrlanda'da ilk başlarda dil okuluyla gelip burada basic işlerde de çalışmak zordu. Ama her şey için şunu diyebilirim ki iyi ki, iyi ki, iyi ki gelmişim. İyi ki bu zorluklara katlanmışım ve şu an bu konumdayım. Şu an yüksek lisansımı bitirdim ve bir, bir G olan çalışma iznimle birlikte burada büyük bir firmada çalışıyorum. Bunu söylemekten de
isim verebilirsin.
İsim veremiyoruz.
verebiliyor muyum? <laughs> Vermiyorum.
<laughs> Merak edin.
<laughs> Ama Ama güzel bir firmada çalışıyorum. Her şey şu an için çok yolunda. Tabii ki de zorluklar yaşadım ama iyi ki bu zorlukları yaşamışım ki buralara gelmişim. Aslında yeni değil bu, bayağı oldu. Alicanlarla tanıştık. Aslında çok önceden tanıştık ama bu sürece, Yonca sürecine girmemiz tabii daha yeni. Halit zaten bu sürecin içerisindeydi. Ben de ona aynı şekilde Berçin'in yaptığı, Aynur'un yaptığı gibi arkadan destek oluyordum. Hani kamera önünde çok olmasam da onun öğrencileri getirmesinde, evrak işlerinde, her şeyde yardımcı oluyordum. Ve daha sonrasında hep birlikte Alicanlarla tanıştık ve onlar da aynı şekilde bizle aynı süreçlerden geçmiş kişilerdi. Onlar da İrlanda'yı tam olarak biliyordu. Tam olarak dil okuluyla başlayıp yüksek lisans, sonra profesyonel hayat. Tam olarak bizimle aynı süreçlerden geçmişti ve sizin de geçmek istediğiniz süreçlerden geçmiş birileri olarak hep birlikte bir danışmanlık firması kurarak hepinize yardımcı olmak istedik. Şu an birçok öğrencimiz var gelen. Cork'ta, Alicanların Dublin'de, bizim de Dublin'de var ama Alicanların daha fazla. Bunu neden söyledim <laughs> bilmiyorum. Her neyse.
Biz Corkluyuz bebeğim, o yüzden.
Cork'ta ve Dublin'de öğrencilerimiz var. Hazır gelmiş. Hatta ikinci yenilemelerini, üçüncü yenilemelerini yapmış öğrencilerimiz. Dil okulundan yüksek lisansa geçmiş öğrencilerimiz, dil okulundan profesyonel hayata geçmiş öğrencilerimiz. Aslında çok fazla örnek var elimizde.
Sadece Cork Dublin değil bu arada. Galway, Limerick,
Aynen, Galway.
Limerick'te de yine aynı şekilde var.
oradan da öğrenciler var.
Aynen. Limerick'te de anlaşmalı olduğumuz okullar var. E, hepsinin öğrencilerimiz gitmeye başlıyor. Aslında başvuru yapıp vize bekleyen çok fazla öğrencimiz var. Dediğim gibi çok fazla gelen öğrenciler oldu. Çoğaldık burada. Yonca olarak bayağı çoğaldık. Mutluyuz bu şekilde. E, aynen çok büyük bir aileyiz.
Çok büyük bir aileyiz arkadaşlar.
Biz Kurucularıyız ama buna katkı sağlayan asıl öğrencilerimiz de e, hepsinin kalbimizde yeri büyük. Eğer siz de İrlanda'ya gelmek istiyorsanız ve aynı süreçlerden geçmek istiyorsanız <laughs> biz her zaman buradayız ve size yardımcı oluyoruz. Burada olmamız sizin için büyük avantaj diye düşünüyorum. Türkiye'den de herhangi bir danışmanlık firmasıyla İrlanda'ya gelebilirsiniz. Ama Türkiye'den geldiğiniz danışmanlık firması asıl süreç olan İrlanda'da ne kadar yardımcı olabilir bilmiyorum. Ama biz buradayız. E, G N I B olsun, P P S numberlarınız olsun, e, iş bulma geri geldiğinde eğer biliyorsak neden olmasın ya da ev, boş ev olduğunda her zaman öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Yani banka açılması olsun, bu konularda size e, bizimle geldiğiniz için ücretsiz bir şekilde danışmanlık sağlıyoruz. O yüzden Yonca'yı tercih edin diyorum. E, Yonca olarak, Yonca'nın ailesinin bir e, ferdi olarak hepinizi selamlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, Yonca ile kalın, sağlıcakla kalın buydu. <laughs> Hoşça kalın, Yonca ile kalın.
Hoşça kalın.
Heyecandan da ağzı gerildi, yamuldu. Hadi başla.
Ben hiç heyecanlanmadım.
Hadi başla kardeşim.
<clears throat> Selam arkadaşlar, ben Halit Aker. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz demiyorum tabii ki de. Ben Halit Aker, iki bin on üç yılında Doğuş Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümüne başladım. Daha sonrasında iki bin on sekiz yılında üniversite eğitimimizi tamamladık başarılı bir şekilde. Daha sonrasında hani İngilizce eğitiminin, İngilizcenin ne kadar önemli olduğunu, özellikle mühendis olduğumuz için iş hayatında çok önemli olduğunu bildiğimiz için ve hep hayalimde benim yüksek lisans yapmak, yüksek mühendis olmak olduğu için hep böyle İngilizce ile alakalı nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz diye araştırmalara girdik. Buradan sonrası çok benzer aslında. Gerek Buse'yle, Buse'yle zaten birebir aynı. Alicanlarla da aynı yani, hemen hemen öyle söyleyeyim size. iki bin on sekiz yılında Eylül ayında Cork'a geldik. Cork'a gelmemizin sebebi o zaman şartlarıyla çok ucuz bir dil okulu bulmuştuk ve bizim bütçemiz çok yoktu o sırada.
Peki Cork'a gelmeden korkuyor muydun? Küçük bir şehir yani. Hiç kimse tercih etmiyor.
Ben Cork'a gelmeden önce şöyle, <clears throat> şöyle Erasmus'ta da daha küçük bir şehirde yaptığım için aslında hiçbir korkum yoktu.
Videolar falan yok.
Hatta fazla özgüven vardı. Yani o zaman geldiğimiz zaman böyle bir ev problemidir vesaire hiç problemimiz, hiçbir bilgimiz, şeyimiz yoktu. Yani geliriz hemen ben ev buluruz falan diye düşünüyordum. Ama öyle olmadı. Geldik, çok zorluklar çektik. Biz şu anda yaşadığımız evde iki buçuk yıldır yaşıyoruz ama buraya gelene kadar yaklaşık on ya da on bir tane, on, on tane mi?
Onuncu bu.
Bu onuncu evimiz, öyle söyleyeyim ki bundan önceki evde de mesela sekiz ay falan yaşadık. Siz düşünün ilk baştaki şeyi, aile yanı, aile yanından çıkıyoruz, başka yere bulamıyoruz, tekrar aile yanı vesaire. Çok zorlu bir süreçti aslında bizim için ama hep bir hedefimiz, hayalimiz olduğu için amacımız yani burada gerçekten tutunabilmek, yüksek lisans yapabilmek ve profesyonel olarak burada yaşamak olduğu için Hep ne yaptık? Sabrettik. Hep böyle dişimizi sıktık. Para biriktirdik. Yüksek lisans için. Daha sonrasında para biriktirmek de yetmiyor. İşte I E L T S sınavından başarılı bir şekilde bir sonuç almanız gerekiyor. Onu aldık. Her şey tamam dedik. Bu sefer yüksek lisansa başladık. Bitmiyor. <laughs> Bitmiyor bir. Çünkü o kadar zor ki ve hiçbir altyapımız yok. Data Science alanında ben de yine aynı şekilde Buse ile aynı bölümde Munster Technological University, eski adıyla Cork Institute of Technology'de Data Science and Analytics bölümünde yüksek lisans yaptım. iki bin on sekizde Cork'a geldik. Bir yıl sonrasında direkt iki bin on dokuz Eylül ayında ben yüksek lisansa başladım. Benim biraz daha İngilizcem Buse'ye göre daha iyi olduğu için, Erasmus'tan bir deneyimim olduğu için biraz daha hızlı bir şekilde o süreyi atlatmak istedik.
Parayı nasıl sağladın?
Parayı nasıl sağladık? Burada gelir gelmez arkadaşlar, e, Eylül on altı ya da on yedi idi, tam hatırlamıyorum. O civarlarda bir cumartesi günü iki bin on sekiz hangi gün bakın siz haritadan. Haritadan diyorum ben. <laughs> Takvimden bakın arkadaşlar. O gün geldik. Ee, Ekim ayında vesaire ortalama iki üç hafta içerisinde e, ben iş buldum. Burada bir otelde çalışmaya başladım night porter olarak. Ve yaklaşık olarak yüksek lisansımı bitirene kadar üç yıl aynı iş yerinde çalıştım, sabrettim. Çok güzel günlerim de oldu, çok zorlu günlerim de oldu ama e, benim buralara gelmemde e, gerçekten hani e, çalıştığım yerinde bir şeyi var.
Emeği mi?
E, emeği, emeği yok aslında, katkısı var çünkü ben emek verdim. Ben çok emek verdim, çok sabrettim. Benim çalıştığım yerde çok kişi çalışmıyordu. Ya gelen çıkıyordu yani, öyle söyleyeyim size. E, zor bir süreçti. Mühendis olarak yeni üniversiteyi bitirmişsiniz. İşte ne bileyim tuvalet temizliyorsunuz, işte lobiyi mop atıyorsunuz, paspas yapıyorsunuz vesaire. Oradan eve giderken diyorsun ki ben ne yapıyorum burada? E, çünkü elinde elle tutulabilecek hiçbir şey yok o sırada. Ve hani şey gibi, zaman kaybı gibi de geliyor bazen. Zaman kaybı mı acaba, hani yapabilecek miyim? İşte para biriktirmen gerekiyor dediğim gibi, sınavı alman gerekiyor gibi şeyler var. Ama çok şükür sabrederseniz arkadaşlar ve gerçekten inancınız da varsa başarılı olmak burada hiç zor değil. Ee, istedikten sonra her şeyi yapabilirsiniz. Biz başardık. Hala başarmaya devam ediyoruz aslında. Hala bu süreç devam ediyor. Yüksek lisansı bitirdik. Ben Haziran ayında diplomamı aldım. Temmuz ayında işe başladım. Yaklaşık bir buçuk yıldır aynı iş yerinde çalışıyorum. Ee, ve bu sırada aslında o kısmı atladık. Ee, sadece ben otelde çalışmıyordum tabii. Yaklaşık olarak iki buçuk üç yıl buradaki bir dil okulunda Türkiye departmanı sorumlusu olarak çalıştım. Cork'a çok fazla öğrenci getirdim. Yani bunu şey gibi söylemeyeceğim. Övünmemek gibi değil abi.
Yani gerçekten Cork'un marketingini ben yaptım diyebilirim. Burada Cork'ta gelen öğrenciler bilgi alışverişinde bulunuyorsa bir katkım kesinlikle vardır. Çünkü dediğim gibi biz geldiğimiz zaman hiçbir bilgi olmadığı için herkese biz de aynı şekilde bizim çektiğimiz sıkıntıları yaşamaması için yardımcı olmaya çalıştık. Yaklaşık olarak yüz elli iki yüz tane şu anda Cork'ta öğrencimiz bulunmakta. Bu süreçte tabii bu dil okulunda çalıştık, ettik ama belli bir süreden sonra artık bir şirket açma, biraz daha böyle büyüme. E çünkü sığamıyorduk kabuğumuza. Sadece ben Cork'ta tek bir dil okulunda çalışmaktansa e, neden diğer okullarda da çalışmayalım diye düşündüm. O sırada Alicanlarla tanıştık. Alican da yine aynı şekilde Dublin'de, genellikle Dublin'de o zaman e, Dublin'e giden öğrencilere danışmanlıkta bulunuyordu ve iyi bir şekilde anlaştık. Hani kafa yapılarımız da uyuştu. E bu senin de dediği gibi hepimiz aynı süreçlerden geldik. Dil okulu, yüksek lisans, İşte üniversite mezunuyuz hepimiz, yüksek lisansı bitirdik, çalışıyoruz. Hatta çalıştığımız yerler falan bile aynı yani şu anda. O yüzden güzel gidiyor her şey. Sizi de buraya bekliyoruz. Yonca'nın bir bireyi olarak sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Neden Yonca?
Neden Yonca?
Peki neden Yonca?
<clears throat> Neden Yonca? Ben olsam kesin Yonca ile gelirdim. Niye? <laughs> Niye? Hemen onu söyleyeyim. Şimdi ben buraya tek başına gelmiş bir birey olarak Türkiye'den. Eğer ki benim önümde bir örnek model, yani özellikle biz zaten hani söylüyoruz. Eğer ki vize profili olarak başarılı bir öğrenci değilse açık bir şekilde hani kimsenin duygularıyla da oynamak istemiyoruz. Vizenin çıkmasının zor olduğunu söylüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, dürüstüz yani. Bizim gerçekten öğrencilerimize karşı dürüstüz. Bu bir. İkincisi, biz buradayız. Hem örnek model dediğim gibi hem de aynı zamanda buraya geldiğiniz zaman C N I B işleriniz, P P S'iniz, vergi işleriniz, banka işleriniz, iş arıyorlar, C V işlemleri, ne bileyim daha sonrasında aklıma gelmeyen bir ton işlemlerde, yani bir kıyafet alırken bile bana soran öğrencilerimiz var, öyle söyleyeyim. Yani bir şey alacak, telefon alacak, Halit şunu mu alayım, nereden alayım, işte ne bileyim hat alacak vesaire, şuradan mı alsam, buradan mı alsam. Biz deneyimlerimizi sizle paylaşıyoruz. Burada yaşam deneyimi olan arkadaşların, bence ya bizim gibi deneyimli olan kişilerin, bu süreçlerden geçmiş kişilerin sizlere daha da katkıda bulunacağını düşündüğüm için ben olsam Yonca ile gelirdim. Çünkü buraya geldiği zaman gerçekten hem Yonca'nın öğrencileri hem de Yonca ile gelmeyen öğrenciler aradaki fark çok net bir şekilde belli oluyor, onu söyleyeyim. Çünkü görüyorum, biz gelir gelmez öğrencinin işte banka işlemlerini hallediyoruz, e, ne bileyim C N I B için gerekli olan evrakların her şeyini hazırlatıyoruz, bekletiyoruz tarihini. Ama başka firmadan gelenler, ben görüyorum mesela bir aydır bankasını açamayan öğrenciler var. Bir buçuk iki aydır açamayanlar var. Görüyoruz bunları. O yüzden ben olsam Yonca'yı seçerdim. E bir de yani bizim gibi bu süreçten geçmiş tecrübeli insanlara da katkı sağlamak açısından, katkıda bulunmak açısından <laughs> Yonca'yı seçerdim. Hatta seçmekle kalmazdım. Yenilemedir vesaire bu işlemlerde de devam ederdim.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu ve bunun gibi içerikler gelecek arkadaşlar. Çok güzel içerikler gelecek. Hatta e, yorum kısmına çekmemizi istediğiniz videolar vesaire önerileriniz varsa onları da ekleyebilirsiniz. Onlarla ilgili de hemen bir video çekeriz. Bundan sonra bu kanalda arkadaşlar gelen öğrencilerin, herkesin hikayesinden bahsedeceğiz. Herkesi buraya alacağız. Herkes o kameradaki o heyecanı yaşayacak. Bizim de bu ilk videomuz kamera karşısında Yonca kanalında. Heyecanımız var biraz. Kusurumuz olduysa herkes affola. Teşekkür ediyoruz. Yonca ile kalın, sağlıcakla kalın.